Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yeni bir videodan, yeni bir günden yeni bir güne hoş geldiniz. Ben hazırlandım. Bugün çarşamba ve tatilden 2 hafta sonra ilk okul günü, iş günü. Şimdi inşallah böyle ilkbaharı getirdiğim için bej, beyaz ve pudra pembesi oldum. Evet, hazırlandım ve inşallah hemen 2 dakikaya çıkacağım. Biliyorsunuz ki yarın Arife, yarından sonra da bayram, inanmıyorum. Ve bayrama inşallah annemle Nisa ve büyük küçük kardeşim, ortancı kardeşim geliyor, Şerif. Evet, ben böyle hazırlandım, okula gidelim ve bugün 5 saatimiz var. 5 saatin ardından Ikea'ya gitmem lazım. Birkaç bir şey almam lazım ofisim için. Çünkü doğum günümü kutlayacağım ofisimde büyük. Büyük dediysem yani fazla kişi değil işte. Gelebilen gelecek. Ondan sonra onu halledelim. İnşallah halledebilirim, yorgun olmam. Ve gelince de reel çekmem lazım. Yarına yetiştirmem lazım. Yani bir sürü işim var. Bugün 7/24 çalışacağım resmen. Hadi çıkalım. Bu arada böyle giyindim bugün. Beige blazer. Aman, pembe blazer, beige pantolon, Marc Jacobs tote bag ve beyaz şalım. Bu arada bu bir aradır, birkaç gündür online shop'umda sorun var. İnşallah birkaç güne kalkacak. Ondan sonra alışverişinizi yapabilirsiniz. Hadi ben çıktım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim ve bayram çiçeklerimi aldım. Çok güzeller, bakar mısınız? Her zaman kendim seçiyorum. Şimdi bunu suya koyacağım. Ve Ikea'da uğradım. Ikea'dan da masalar aldım. Doğum günümü kutlayacağım ya ofiste ve masa eksikliği vardı. 2 tane uzun masalar aldım. Ayakkabılık aldım. Onu bir senedir arkasından koşuyorduk. Hep bitik. Yani yok stokta. Gelmiş, onu alayım dedim. Evet, şimdi ben bunu suya koyayım ve size son halini göstereyim. Bu arada Ramazan mübarek şeyini asacağım. Ramazan mübarek kurabiyeler yapacağız hep beraber. Beraber yaparız arkadaşlar birazdan. Ondan sonra onu hallettikten sonra da hurma yapacak mıydım? Yok, hurma yapmayacaktım. Hurmayı geçen yaptım. Şey yapacağım arkadaşlar. Yarın için bir video çekmem lazım. Yufka videosu. Öyle. Şimdi suya koyalım. Ve şu güzelliğe bakar mısınız? Maşallah, Rabbim neylerse güzel eyler. Yani bu bile güzelse ben cenneti gerçekten bilemiyorum yani, maşallah. Yarın Arife, yarından sonra ilk bayram ve gerçekten çok seviniyorum. Çünkü annem, kardeşim, kardeşlerim daha doğrusu, Gökhan'ın ailesi hep beraber geçireceğiz. Yani ilk bayram olacak galiba böyle yıllar sonra. Çok güzel. Ve bunu da kendime jest yaptım. <laughs> Ne alaka? Ama biliyorsunuz artık hep bayramlarda, seyranlarda bir şey oldu mu kendime alıyorum. Niye almayayım? Evet arkadaşlar, şimdi o keksleri yapacağım, o kurabiyeleri. Şu formlarla. Bunlar böyle İslami formlar, yıkadım, kurusun, yapacağım. Evet, şimdi şu eşyalar ile bunu yapacağız. Şurayı güzelce yapalım. Sonucunu gösteririm arkadaşlar.
Bir şey demedim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bir tepsi daha fırında. Bunlar soğumuş olanlar. Şöyle gördüğünüz üzere desenli bir sürü. Şöyle. Ve şimdi bunları paketleyeceğim ki cumartesi, daha doğrusu cuma, pardon cuma ilk bayram günü ben gitti kafam. Paketleyip dağıtacağım hani gittiğimiz evlerde. Evet arkadaşlar, bir sürü paketler hazırladım. Size şimdi bir tane böyle misal göstereyim. Şöyle. Gittiğimiz yerlerde dağıtırım. Şu da böyle fazla güzel olmayanları evde yensin diye çayla falan. Dersimin başına oturuyorum. Saat 5.30'a geliyor. Dersimi yapayım, zaten akşama yemek yapmayacağım. Çünkü Gökhan illa döner yemeğe gidelim dedi. Oraya gideceğiz iftara. Şimdi ben derslerimi yapayım birkaç saat, sonra akşama hazırlanıp gideriz. Arkadaşlar inanmazsınız ama az önce 20.009 oldu. İnanmıyorum. Gerçekten. Şu an küçük Tuğba'ya bunu gösterip Tuğba bir gün 20.000 olacaksın YouTube'da derdim. Arkadaşlar YouTube en zor platform takipçi kazanmakta. Hani ikinci yol şeyde Instagram, üçüncü veya en sonuncu TikTok. TikTok'ta herkes ünlü olabilir. Ama dediğim gibi YouTube'da çok zor. Ondan sonra Instagram'da çok zor. Ama en zoru YouTube ve bunu 20.000 yapmama çok sevindim. İnşallah izleyenlerim de çoğalır. Çok sevindim gerçekten. Arkadaşlar evet, akşam oldu ve şimdi inşallah iftarımızı yapacağız. 28. yarın Arife, inanmıyorum. Bitti de gidiyor Ramazan. Evet arkadaşlar, şimdi ben yatmaya gidiyorum ve sabah inşallah okula giderken tekrar açarım. Ve yarın Arife, inanmıyorum. Yarından sonra bayram. Yani bunu açtığımda bayrama bir gün kalıyor. Düşünsenize. Hadi iyi geceler. Evet, günaydınlar arkadaşlar. Bugün Perşembe Arife, son oruç. Yarın Ramazan bayramı. İnanmıyorum. Evet, alerjim de başladı gördüğünüz üzere. Berbat haldeyim. Neyse. Hazırlandım. Şimdi çıkıp okula gideceğim. 4 saat çalıştıktan sonra elbisemin provasına gideceğim. Biliyorsunuz doğum günümü kutlayacağım ve elbise diktiriyorum. Provadan sonra gelirken paket göndermem lazım. Eczaneden bir şey almam lazım. Ondan sonra eve gelip inşallah birkaç temizlik, toparlama vesaire yapmam lazım. Akşam için yemeği çıkarayım şimdi, tavuk göğsünü. Yani öyle şu anlık hal. Yarın annem geliyor inşallah. Evet, neyse. Gelince görüşürüz inşallah arkadaşlar. Ben çıkayım, saat 7'ye 15 geçiyor bu arada. Bugünün kombini de jeans pantolon, yeşil blazer, beyaz iç, böyle beyaz bu. Hemen böyle giy çık yani. Arkadaşlar akşam oldu bile. En son ne zaman görüştük bilmiyorum. Şimdi son iftarımızı yapıyoruz bugün Arife. Hoşça kal Ramazan. Yarın bayram, inanmıyorum. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar sabah fazla yorulmayayım diye şimdiden böyle bayram kahvaltısı sofrasını hazırladım.
Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Gerçekten yarın bir sürü kahvaltılıklar hazırlayacağım. İnşallah yerler. Şöyle süs yaptım. Hemen göstereyim. Eid Mübarek, Eid Mübarek mı neyse işte. Evet, şöyle biraz süsledim. Bunu da pankekler yapacağım. Bunu asacağım üstüne. Böyle oldu. Çok seviniyorum. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Yarın görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar arkadaşlar. Az önce annemler, daha doğrusu annem ve iki kardeşim geldi. Şimdi ailecek onlar bayram namazından gelsin Gökhan'la Şerif. Kahvaltı yapacağız. Böyle Eid Mübarek, daha doğrusu Eid Mübarek. Şimdi böyle yaptım arkadaşlar. Masa maşallah. Tam bayram sofrası. Ne gördüğünüz üzere çok güzel oldu arkadaşlar. Neler neler yaptım. Bakar mısınız böyle balık, nuggets, böyle kahvaltı tabağı, pancake var. Eid Mübarek yazıyor. İki çeşit pommes, şmantlı şey, yumurta, börek, sucuk, baget. O zaman anne aslında bunlar Brötchen hiç almasın ha.
Niye?
Alsınlar mı?
Niye? Var mı bir şeyler? Ama
Ben ekmek yemeyeceğim.
Ya da alırsa alsın.
Ben dur Şerife de 10 tane.
Üf, ne yapayım. Arkadaşlar annemden 50 euro harçlık, bayram harçlığı. Bunu hemen harcayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, hayırlı bayramlar, bayramımız mübarek olsun. Ben hazırlandım böyle. Üçlü tay set giydim böyle. Şimdi bayramlaşmaya çıkacağız.
Arkadaşlar Gökhan'dan da bayram çiçeğimi aldım. Şimdi bayramlaşmaya gidiyoruz. Wow.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir güne merhabalar. Ben hazırlandım böyle ve şimdi okula çalışmaya gideceğim. Böyle her şeyim hazır. Kahvemi de yaptım. Çok güzel olmuş maşallah. Şimdi gideyim ve 5 saat sonra görüşürüz. Saat şu an 7.30'a geliyor. Saat 1'de görüşeceğiz inşallah. Böyle hazırlandım. Bugün böyle oldum. Lilalı. Daha fazla konuşmadan çıkalım. Yoksa geç kalacağız. Gördüğünüz üzere yeni lunchbox'um, suluğum, kahvem, çantam. Hadi bay bay. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Çin makarnamı yaptım. Bu arada işten geldim. Saat 1.30'a geliyor. Hatta 4 dakikaya 1.30. Bunu yiyip öğle namazımı kılıp belki Action'a gideceğim. Çünkü Çin makarnam bitmiş ve oradaki kırmızı siyahlı olanları alıyorum ve gerçekten çok lezzetli. Hadi şimdi ben bunu yiyeyim, sonra görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir güne selamlar. Dün size hiç açamadım. Dün böyle biraz tuhaf bir gündü. Şimdi yine hazırlandım ve okula gideceğim. Yarın biliyorsunuz ki son, yani bu hafta için benim 3 gün çalışıyorum haftada.
Evet, şimdi hazırlandım ve inşallah çıkacağım. Bir muz alayım. Böyle her zamanki gibi çantam hazır. Şimdi suyumu dolduracağım. Bugün böyle bejli bir şey oldum. Bejli beyazlı. Bu beyaz başörtüyü yazın çok göreceksiniz. Çünkü ben yazın bunu takıyorum genellikle. Neyse ben şimdi suyumu falan doldurayım, sonra çıkalım.
Arkadaşlar az önce okuldan geldim, çalıştım ve Prada gözlüğüm gelmiş. İnşallah izin için ilk adımlar atılıyor. Böyle çok güzel. Wow. Beyaz aldım. Siyah zaten Ray-Ban'ım vardı. Bu da beyaz olsun dedim.
Arkadaşlar size en son gözlüğümü aldığımı göstermiştim. Şimdi tekrar hazırlandım ve birkaç kağıt kürek işlerim var dışarıda. Oraya gideceğim. 2 dakika sizinle konuşayım. Bu arada hava yine soğudu. Gerçekten şu an 1-2 derece gibi. O yüzden kazak giydim yine. Üşüdüm. Annemle konuştuğum birkaç işler var. Onları hallettik. Şimdi dışarı çıkıp başka bir kağıt işlerini halledeceğim. Bu arada sabah 6'da yaptığım makyajı çok berbat gözüküyor. Evet arkadaşlar, saat 5 ve ben şimdi biraz ders yapacağım. Ve yanında limonata içeceğim. Böyle rose limonade diyor. Ve bayağı az kalori. Ben böyle sevmiyorum yoksa fazla böyle kalori olan içecekleri. Yani bunu içeceğim şimdi. Böyle pembe limonata. Herkese yeni bir günden, yeni bir güne selamlar arkadaşlar. Ay, alerjim başladı. Her an hapşurabilirim, kusura bakmayın. Şimdi ben hazırlandım. Bunun üzerine altına Nike Dunk'larımı giyeceğim. Siyah beyazları. Şimdi okula gidiyorum. Bugün 4 saat biliyorsunuz perşembeleri. Yani saat 12'ye doğru geleceğim. Bir saat daha erken. Ve benim için hafta sonu sayılıyor ama derslerimi yapmam lazım. Benim için hafta sonu bile yok. Tatil de yok. Yani ne zaman tatil yapacağım bilmiyorum. Bu vücut ne kadar sağlam kalır <laughs> bilmiyorum. Allah korusun. Neyse şimdi ben hazırlandım ve alerji oldum mu benim artık sıfatı şeyim böyle yani. Şimdi also göstereyim. Lunchbox'um hazır. Çantam hazır. Suluğumu dolduracağım ve çıkalım ve geç kalacağız. Yoksa ben böyle konuşayım derken. Yani çok güzel şeyler anlatmak isterdim ama arkadaşlar gerçi o kadar monoton var ki şu an hayatımda. İş, okul, ev, iş, okul, ev. Yani. Ve bana anladım ki bana az makyaj çok yakışıyor. Bakar mısınız? Yani neredeyse hiç denecek kadar makyaj var. Daha çok yakışıyor Tuğba. Bunu böyle daha çok yap. Hatta eyeliner bile çekmene gerek yok. Eve gelir gelmez komşum Allah'tan var da hep paketlerimi alıyor benim için. H&M'den yani H&M'den ve Nux'ten bir şeyler aldım. Şimdi onları göstereyim. Birazdan bir paket daha gelecekmiş. Onu da merak ediyorum neydi diye unuttum resmen. Açalım, gösteririm. Evet, ilki böyle PR paket. Yani işbirliği. Böyle Nux'ten
Kremler. Gerçekten ihtiyacım vardı, bitmişti. Böyle. Bu üçü geldi. Bu Face Body Hair. Sonra arkadaşlar H&M'den birazdan asayım. Ondan sonra tek tek göstereyim size. Hemen asayım bir dakika. Evet, aldıklarımı göstereyim. Şöyle biliyorsunuz ki ben içlerime genellikle böyle kısa kollu giyiyorum. Blazer'ların altına falan veya gömleğin. Bunu aldım. Şöyle bir oversize gömlek aldım. Daha doğrusu kendim oversize yapıyorum. Böyle L ve X large bedeni varsa onu alıyorum. Bu şimdi L beden. Bunu aldım. Sonra keten pantolon ve arkadaşlar yazın gerçekten kurtarıcım. Bunun beyazı, beji var. Şimdi bunu da aldım siyah. Sonra içine beyaz pantolon, beyaz içlik giyip şöyle bir tane bej elbise aldım. Çünkü burası açık. Şöyle göstereyim. Şurası açık. Ama çok güzel olacak. Yani sonra abla nereden aldın? Bize böyle durmadın demeyin. Çünkü kombinde bitiyor. Sonra şöyle bir elbise. Bunun mavisini veya çiçeklisini almıştım biliyorsunuz geçen birkaç hafta önce. Şimdi bunu da aldım. Bu da çıkmış. Hoşuma gitti. Siyahı da var ama siyahını da bilmiyorum alsam mı. Çünkü yazın ben fazla siyah giymiyorum yani elbisede vesaire. Bu da mesela içi gözüküyor ama dediğim gibi içlik giyeceğim için. Bunlar benim sadece böyle tunik gibi olacak. Bunları aldım H&M'den ve böyle yani.
Lan cevapsız arama değil. Allah Allah anam Allah.
Midem biraz böyle yandığı için, çünkü biliyorsunuz bugün acı şey yedim, makarna. Bunu yiyeceğim şimdi. Salata yaptım kendime ve çok seviyorum. Şimdi ben bunu güzelce afiyetle yiyeyim. Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Saat şu an 11'e geliyor. Ben kahvaltımı hazırladım, çayımı hazırladım, suyumu hazırladım. Bunu yapıp dışarı çıkmam lazım. Birkaç işlerim var. Onları halledeceğim. Böyle menemen yaptım. Böyle ekmek yaptım. Birkaç böyle salatalık, domates, peynir. Ben şimdi yiyeyim. Nasılsınız? Bugün sizinle en son işlerimi görmeye giderken açmıştım. Şimdi ben hazırlandım böyle. Ve Düsseldorf'a gideceğim. Gökhan uyansın. Öyle gideceğiz yani, ben tek gitmeyeceğim. Bugün bir burger şeyi açılış yapıyor. Oraya davetliyiz. Oraya gideceğiz. Hem burgerımızı yiyeceğiz. Öyle. Kahvemi yaptım. Onu bitireyim. Sonra Gökhan'ı uyandırırım. Anca hazırlanır. Ben hep önce bitenim yani. Şöyle mi dursam öyle daha iyi sanki. Şimdi kahvemi bitireyim. Ondan sonra güzelce evi son kez toplayayım. Bir de ben bir yere giderken toplamadan gitmezsem içim yanıyor. Size de mi öyle bilmiyorum. Öyle. Ondan sonra böyle. Bir de arkadaşlar bana video fikirlerle gelin. Biliyorum her gün vlogluyorum ama her gün de aynısını yapıyorum. Mesela bir gün başka bir şey yaptığım zaman aslında hep aynı. Benim de hayatım öyle action'lı değil. Şimdi Düsseldorf'a gideceğim. Orada da telefonuma vloglarsam vloglayacağım. Biliyorsunuz ki ben dışarıdayken artık vloglayamıyorum. Yani telefonumu şöyle tutup çekebiliyorum. Böyle çekince de tek Instagram'lık oluyor. Böyle de yapınca da utanıyorum. Bilmiyorum, aslında utanmamam gerekiyor. Sonuçta 8 senelik blogerim, YouTuber'ım.
Alışamadım hala. Bu arada dışarısı güneşlik değil ama ünlüler <laughs> hep gözlük takıyor. Ve ben de kafamı şuraya konduracağım. Biliyorsunuz ben seviyorum hep gözlük takmayı, kullanmasam da. O yüzden şimdi bunu takacağım. Umurumda değil kim ne diyorsa. Keşke hep böyle düşünsem her konuda. Ya. Evet, şimdi 1,5 dakika, 2 dakikadır boş boş konuştum. Ama siz seviyorsunuz benim boş konuşmalarımı galiba.
Arkadaşlar şimdi yine geldik yemeğe. Şöyle herkes yiyor. Ben crispy chicken burger ve tabii ki tatlı patates aldım. En sevdiğim.
Bu arada birkaç haftaya doğum günümü büyük kutlayacağım. Biliyorsunuz eskilerden de 24'üme gireceğim maşallah. O yüzden birkaç bir şeyler aldım. Arkadaşlarıma da küçük paketler hazırlayacağım şöyle. Evet, bunları yapacağım. Bunlardan koyacağım. Maske koyacağım. Sonra el kremi koyacağım. Bu üçünü koyasım geliyor. Biraz şeker atarım içine. Öyle. Şöyle. Bunlardan kalmamışmış. Bunlardan 10 tane, şunlardan 5 tane aldım. Öylecik. Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Bugün cumartesi ve kahvaltı yapıyorum. Yemekle açıyorum, yemekle kapatıyorum. Olacak iş değil. Kendime menemen yaptım. Sonra işte kahvaltılık, tost falan, çay. Çiçeklerim. Şimdi ben bunu yiyeyim ve Kızılcık Şerbeti dün yine yayına geldi. Onu izleyeyim son bölümünü. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar ben hemen üzerime bir şey giydim ve şimdi ofisime gideceğim. Orada masaları kuracağım ki 2-3 haftaya doğum günüme hepsi hazır olsun diye. Şimdi ben çıkayım, bir Action'a uğrayayım. Oradan da oraya geçelim. Arkadaşlar ben ofisi hallettim. Bakın şu perdeyi aldım. Şu perde var ya 5 metre, 3 metre, 60-70 euro. Onu taktım ki içerisi gözükmesin. Bu masaları aldım. Bu masalar 300 euroya yakındı. Onları aldım. Şurada çantam var. Buraya büfe olacak. Sonra daha kendi bağ yapacağım. Evet, kahvemi bitireyim. Şurada zaten şallarım biliyorsunuz. Daha dekorasyoncu aynı gün gelecek doğum günümde. Buraya sandalyeleri getirecek, dekorasyonları işte vesaire. Şu önü boş bıraktım ki oynama alanı olsun kız kıza. Ondan sonra biliyorsunuz ki koronada maalesef kendime bekarlığa veda partisi hazırlayamadım. Çünkü biliyorsunuz ben döneminde evlendim. Şimdi o lafı söylemeyeyim. O yüzden de şimdi daha çok özeniyorum. Ondan sonra şurada Gökhan'ın zaten Harman Kardon şeysi, Lautsprecher, her neyse müzik şeysi. Zaten yemek yedikten sonra biraz masaları arkaya kaktırırız. Burası daha da büyür yani şimdilik böyle. Ve siparişleri hallettim. İşte burası da böyle. Bakalım belki bunu buraya kaydırırım. Buradan büfe, burası zaten şey olacak, pasta gelecek ya da şuraya pasta gelebilir. Hani dekorasyoncu getirecek ya, bu benim zaten. Şey yapacağım. Buraya candy bar. Şunları aldım. 24. Şöyle balon şişirici. Amazon'dan bunları sipariş ettim. Sonra şunu DM'den aldım.
İnsaksımı koyacağım. Böyle yani aslında yıllardır dekorasyon topladığım için aslında her şey var. Ama dediğim gibi dekorasyoncu tuttum. Masaları güzelce süsleyecek, ondan sonra sandalyeleri süsleyecek vesaire vesaire, yani daha çok iş var ama ben şöyle üstün körü hallettim. Neyse ben şimdi eve gideyim. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Bir güzelce duşumu alayım. Ondan sonra evde görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi pazar pazar kahvaltı yapıp bu videoyu editleyeceğim inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Uzun bir vlog olmuştur inşallah. Sizi çok seviyorum. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.